Arabanızda bulunan egzoz sistemi motora zarar verebilecek zararlı gazları dışarıya verir. Aynı zamanda da bu gazları dışarı vermeden önce bir şekilde temizler. Düzgün çalışan bir egzoz sisteminin bir başka önemli görevi daha vardır. Motorun gürültüsünü azaltmak. Bunun için kulaklarımız egzoz sistemine müteşekkirdir. Egzoz sistemi ve boşaltım kanalı ancak bozulduğu zaman insanların dikkatini çeker ve işte bu noktada egzozun ne kadar önemli olduğu ortaya çıkar. Egzoz sisteminin oluşturulması sırasında mekanik bir bant paslanmaz çelikten bir levhayı metal presin içine verir. Böylece sağa sola hareket ederek ve çok az ziyanla kesim yapılır. Pres makinesi çeliği oluğun içine iterken yaklaşık 60 tonluk bir basınç uygular. Bu pres makinesinde egzoz kutusunun iskeletini oluşturacak olan delikli levhalar yapılır. Kesilen bölmeler taşıma bandının üzerinden toplama bölümüne aktarılır. Sonra uzun çelik bir boru belirlenen boyutlarda kesilir. Bu şekilde borunun berelenmesi de önlenmiş olur ve daha sonra egzozun içine girecek olan parçalar kesilir. Egzoz borusunun yapımı için disk şeklinde bir testere tekrar kesim yapar. Bir başka makine ise dönerek iç kısımdaki boruları hafif tıraşlar. Bu bölmeler egzozun içindeki hava akımını düzenlemek içindir. Bir başka makine ise boruyu alır ve belirli noktalardan eğer. İşte bu noktada iç, orta ve dış kısımlar oluşturulmuş olur. Bu borular egzoz sistemi boyunca döşenir. Daha sonra boru daire şeklindeki hidrolik mengenenin içine yerleştirilir ve burada uç kısmı belirlenen çapta olması için sıkıştırılır. İki plaka da tezgahın üzerine yerleştirilir ve borular plakaların üzerindeki deliklerden geçirilir. 3 mandrel bu boruların içinden geçirilir. Mandreller açılır ve boruları plakalara sabitlerler. Sonra kapanır ve dışarı çıkarılırlar. Artık plakalar ve borular birleştirilmiştir. Bir mekanik kol daha sonra egzoz kutusunun dışını oluşturacak olan metal levhayı alır ve oval bir kalıbın içine sokulur. Üzerinde birçok silindirin bulunduğu bir başka kol levhayı yukarı alır ve çeliği oval biçimde büker. Daha sonra metal bir blok her iki uca gelir ve iki ucu da katlar. Böylece her iki tarafta bağlanır ve egzoz sisteminin dış kısmı oluşmuş olur.
Mıknatıslar yeni yapılan parçayı alır, rayların üzerine koyar ve mekanik bir kol bu parçayı alır ve bu parçayı flanger'ın içine yerleştirir. Flanger kenarlarına eğerek her iki uçta da birer kapak oluşturur. Karusel döner ve mekanik bir kol yeni yapılan egzoz gövdesini doldurulacağı bölmeye taşır. Hidrolik kollar daha önceden birleştirilen plaka ve boruları iç kısma yerleştirir. Egzozun içi doldurulunca yine mekanik bir kol egzozu taşıma bandının üzerine alır. Daha sonra egzozun her iki tarafına çelik genişletme borularının uç kısımları sokulur. Bu borular egzozun içindeki deliklere doğru ilerler ve bu sayede açılıp kapanarak iç kısımda işleyen bir mekanizmanın oluşması sağlanır. Yine kollar egzozu dönen bir makineye yerleştirip somunların sıkılmasını sağlar. Daha sonra dönen egzozun kenarları düzleştirilir ve sıkıştırılarak dış kapaklar gövdeyle birleştirilir. Nasıl döndüğünü yavaş hareketlerle burada görebilirsiniz. Bu işi yapmak için sadece birkaç dönüş yeterlidir. Daha sonra makine egzozu bırakır ve mekanik bir kol egzozu alır ve taşıma bandının üzerine bırakır. Egzozların nasıl yapıldığını izledik. Doğrusunu isterseniz ben çok yoruldum.